Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ülker Çikolata İstanbul deniyoruz. Açalım. Bunu da tutalım şöyle. Oo. Evet, kıralım ortasından. Oo, güzel bir şeye benziyor vallahi. Dur bakayım. Şöyle siz bölüşün aranızda.
Bana da.
Al. Oha, acayip güzel. Buna on on veriyorum kesinlikle. Tavsiye ediyorum, çok güzelmiş. Bimlere gelmiş, Bimlerden alabilirsiniz. Videoya like, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.